Defne!
Abim. Abim.
Yalın!
Dedem.
Defne!
Toprak. Bak yoklar işte. Bir sakinleş bir adam.
Buradalar biliyorum. Ulan Yalın Aras, seni bir elime geçireyim, çiğ çiğ yiyeceğim oğlum.
Evlenmeden yakalananı öpsünler. Kıy abicim nikahı hadi.
Ne? Masanın altında nikah mı kıyılır?
Ulan kıysana nikahı.
Defne!
Çıktık da çıktık, bir sakin, bir sakin.
Olmaz beyefendi, ciddiyet yok.
Ulan kim ne yapsın ciddiyeti? Gelin var, damat var, kıy işte de. Oğlum bak seni fena yaparım ha. Kıy nikahı, bak elimde kalacaksın ha. Kıysana nikahı.
Ulan!
Nehir?
Ee, koçarım. Ha sen de yoksa bu deli kızı mı kaçırdın?
Ay yok daha neler. E, bir sakinleşin ya, anlatacağız işte.
Ne oluyor oğlum? Ne çeviriyorsunuz?
Abi şöyle geç, ben anlatacağım. Geç sultanım otur hadi.
Ayakta kaldım şöyle.
Tamam tamam, çekin şunu, kıyacağım kıyacağım, tamam tamam. Sakin. Siz Sayın Defne Barutçu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Yalın Aras'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Aşk. Oh, şöyle yaptık mı? Şöyle de.
Aa Nehir bırak beni.
Aa vallahi bırakmam.
Şişt, kızım cevap versene ya, sonra bakışırsınız ya. Ee, evet, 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 evet.
Toprak abi yerinde dur da açıklayayım Allah'ın aşkına ya.
Ne oğlum, anlatsana abi.
Şimdi sen Defne'yi bulunca odaya kilitleyeceğim falan dedin ya. Ben de senden önce bulayım dedim. Ki buldum da.
Buldun mu? Neredeler oğlum o zaman? Defne!
Lan vallahi geberteceğim. Hadi kıy, devam et şunu. Hadi devam et, hadi.
Tamam, tamam. Siz Sayın e, Yalın Aras'ı...
Evet lan evet, bu kızla evlenmeyi kabul evi getir, imza atalım şuna hadi.
Tam böyle tuttum Defne'yi götüreceğim. Başladı yalvarmaya. Abi dedi etme dedi, ben dedi Yalın Arası olmadan dedi yaşayamam dedi. Ölüp bitiyorum dedi.
Vallahi doğru. Ölüp bitiyorum.
Lan imza at şuraya, acele et.
Esas ben onları bitireceğim.
Ben de aynısını dedim patron. Dedem dedim seni öldürür Yalın dedim. Ama Yalın bana dedi ki ben zaten Defne olmadan ölmüşüm dedi. Onun çenesi olmadan nefes alamam dedi.
Vallahi doğru. Ben bu çene olmadan nefes alamam. Yürü be Nehir.
Ay ayıcık ya.
Nefesini keseceğim ben o hergelenin.
Asıl ben keseceğim. Hele bir elime geçireyim. Bırak lan seni.
Ya! Haydi haydi. Sıkıldım ama ha. Vallahi sıkıldım.
Acele edin, acele edin. Al şunu, al.
Ben o hergeleye barutçulardan uzak dur dedim.
Aynısını söyledim. Bizim barutçularla işimiz olmaz dedim. Şeytan görsün yüzlerini dedim.
İşte aynısını dedim. Ben ne dedim? Aras gördün mü dedim, arkana bakmadan ha böyle kaçacaksın dedim ya.
Barutçu milletinden kime ne hayır gelmiş ki dedim.
Ay! Siz kimi kandırıyorsunuz lan?
Onları bulduysanız neredeler?
Ayağa kalkalım lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve damat gelini öper.
Ve damat ağzının ortasına yumruğu yer.
Karım lan o benim.
Ulan karınsa karın sizi arıyorlar. Bir defolup gidin buradan da.
Defteri hanımefendiye teslim ediyorum. Ee, size mutluluklar diliyorum.
Dim dim tak dimi dim dim tak dimi dim dim tak dimi dim dim tak dimi. Polat, delirtme oğlum beni. Neredeler bunlar? Lan nikah memuru mu oğlum? Evlendiler mi oğlum? Ulan! Ulan! Toprak abi! Ulan oğlum! Abi ulan evlendiyseniz dedim size. Defne evlendiyseniz dedim size. Evlendiler mi söyleyin? Neredeler? Neredeler oğlum neredeler? Bak evlendilerse söyleyin. Söyleyin geberteyim ikisini de güzelce. Söyleyin bak.
Kim? Kim evlendi? Abi senden habersiz kimse evlenir mi? Saçmalama ya.
Oğlum nikah memurunu gördük gitti ya. O zaman kim evleniyor?
Dim dim tak dimi dim dim tak dimi dim dim tak dimi.
Aha bu ikisi evlendi.
Haydi. Ne? Deniz?
E, kuzucuğum niye gizli gizli evleniyorsunuz ya?
Çünkü Damla hamile.
Hoba! Ne?
Tüh lan Aras sana. Biliyordum zaten hiçbir Aras'a güvenilmeyeceğini. Gel lan buraya.
Uzak dur.
Irz düşmanı Araslar.
Toprak abi. Abi Deniz buradan böyle elini kolunu sallayarak mı çıkacak? E, görelim bunun hesabını.
Göster lan. Göster gel. Kolaydı sanki. Gel lan gel. Gel.
Bittin lan sen. Bittin oğlum sen Deniz Aras. Oğlum, oğlum sen ne terbiyesiz adamsın lan. Sen ne arsız adamsın lan.
Efendi.
Sen ne utanmaz adamsın lan.
Efendi. Uzak dur torunumdan. Ona ancak ben hesap sorarım.
Ne? Al o zaman torununu. Hadi sor bakalım hesabı, sor.
Deniz, gerçekten bu kadın hamile mi?
Şey dedem, şöyle, şimdi...
Değil! Lafı geveleme! Doğruysa burada kendi ellerimle evlendireceğim ben sizi.
Söylesene lan. Ezgi ile bu kızı aynı anda idare ettim desene. Ezgi'yi kahrından Amerikalara yolladım. Bu kızı da burada hamile bıraktım desene.
Bir dakika ya. Deniz, sen beni aldattın mı?
Yok. Yok, yok ya. Ya yok olur mu öyle şey hayatım için? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Aldatmışsın işte Deniz. Yani... Alçak! Seninle asla evlenmem ben. Asla!
Top! Top! Topa! Topaca çiçek aldım. Gidiyorum.
Yeşim sıfır
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.